Soru Şekerleri kanalına hoş geldiniz. Bu videoda oyuncu youtuberları tanımaya çalışacaksınız. Daha fazla içerik izlemek istiyorsanız abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Videomuz başlıyor.
Muymuş ya? Aa, işe yarıyormuş. Allah Allah. Ben bu arada arkadaşlar mutasyonlu karakteri hiç şeyde oynamadım. Yani şimdi ifşa olduk. Neyse.
Sence bu YouTuber kim?
Gençler hoş geldiniz. Evet, bugün arkadaşlar sizlerle beraber yine Brawl Stars'tayız.
Şimdi bir soru soracağım ama aynen arkada da aynen arkada da Herobrine var abi. <laughs>
Sence bu oyuncu kim?
Oo. Yılan, yılanlar.
Da cipsimi yiyeyim. Oh. Oh mis. Aa, geri uyuyabiliyorum lan. Aa tamam. <laughs> Cips yedim ve geri yatabiliyorum. Uyu. Kaçırıldım. İyi son. Ben ne oynuyorum ya? Ben ben
Gol yedik direkt. Tamam, o öldü. Hadi top uzat, uzat, uzat. Janet Reis uçmaya başladı direkt. Sen bir dur bakayım. Oy.
Sence bu YouTuber kim?
Exao Alperen'den hepinize merhaba akşam karşınızda Brawl Stars'ta Ve bu Paşa veriyor pasını ve Arda Güler.
turnuvaya giriyoruz.
Böylelikle durum üç bire geliyor.
Sence bu oyuncu kim?
Günün maçına bu akşam son on altı Türkiye Ost.
Onların gelmesini bekleyeceğim. Eğer Koko ve Baldi'yi görürsem de onları peşime takmam lazım. Onları peşime takmam gerekiyor. Onlar da mantıken yani onlarda da pusula var. Benim nerede olduğumu nerede...
Sence bu YouTuber kim?
Katerina sabahtan beri bana işkence yapıyor bak. Allah için şey yapsana, beni şuradan çıkarsana.
Açacağım dur.
Katerina Allah için.
Aha geçti. Helal, bütün yarışmacılar bir klep gelsin.
Gidelim gidelim.
Şimdi burada bir labirent var. Anlatayım mı ne olduğunu? Kanka bir sunucu gibi mister Bak kitap nerede? Bu yarık haricim nerede olabilir yani? Ben buna gelmiyor bu. Oğlum komple üstüm.
En sevdiğin oyun kanalını yorumlarda bizimle paylaş lütfen.
Anlayamadım, lütfen siz yazın. Nasıl bir kostüm gerçekten bilmiyorum. Brawl Pass kostümü ise destansıdır diye düşünüyorum. Siz beğendiniz mi? Yorumlara mutlaka.
Yepyeni bir videodan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine inanılmaz şeylerle karşı.
Hareketlere bak. Gelme, ben buraya bir uyarı atışı yaptım, olmadı. Gel. Birader sen benim peşimden mi koşacağım bütün oyun boyu?
Bu oyuncuyu bakalım bulabilecek misin?
Bugün Brawl Stars'ta çok garip şeyler oluyor. Öncelikle Ash oyundan kaldırıldı. Kal
Birisi var, hemen onu da alabiliriz. İlk başlarda mümkün oldukça dediğim gibi arkadaşlar serimizi bozmayın. Hatta hemen hemen hepsinde maçların birinci
Sence bu oyuncu kim?
Herkese merhabalar, ben Onur. Bugün arkadaşlar Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayım ve Brawl Stars'ta kırk dokuz
Kanalımıza destek olmak için videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın lütfen.
Yapmış. Ben bir şey yaptım, siz benden çaldınız. Şimdi daha iyisini yapıyorum demiş. Şu şey çok sıkıcı ya. Bir şey gördün ileri git, bir şey görmedin geri git. Pardon dostum, bu şu an sana çok anlamsız geliyor. Bildiğiniz gibi önceden D X sekiz diye bir tane
Bu kadar mı? Allah'ım ne olur olsun. Vallahi oldu işte ya. Tamamını ver diyorum sabahtan beri. Allah. Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte harika bir korku oyunuyla karşılarınızdayım. Yanımda Kübra, Nisa, Ahmet ve Dori.
Sorun neydi peki o test olması neden bizim için hani dünyamızı karartacak bir yenilik oldu anlamadım ki. Belki de bütün her şey Çok hızlı intro düşünmem lazım ya. Şu an aklıma hiçbir şey.
Bu ve benzeri videoları daha fazla izlemek istiyorsanız yorumlara yazın. Abone olup beğeni tuşuna basarsanız sevinirim. Hoşça kalın.